Merhabalar, ben Lil Zey. Bugün Onedio'nun konuğuyum ve burada benim için hazırlamış olduğunuz soruları olabildiğince hızlı bir şekilde cevaplamaya çalışacağım. Ben de nasıl olacak bilmiyorum. Merakla bekliyoruz. İlk soruyla başlıyoruz. Seninle Lil Zey arasındaki farklar? Lil Zey daha cool, Zeynep not so cool. Özgüven problemleri olduğunu düşünüyorum. Öz sevgi ve özgüven her insan gibi olabilir yani. İtiraf vakti, guilty pleasure dinlediğin şarkılar, müzisyenler var mı? Belki bir tane olabilir. Broccoli, Lil Yachty. Süper bir rapçi yaratıyor olsan hangi rapçinin hangi özelliğini eklerdin? Young Thug'ın flow'unu kesinlikle. Kendrick Lamar'ın içeriğini, A$AP Rocky'nin swag'ini alırdım. Başka bir zaman ve çağda müzik yapıyor olmayı dilediğin oluyor mu? Başka bir çağda yaşamayı dilediğim oluyor bazen. Şu an zamanın hiçbir şeye yetmediğini düşünüyorum. Nedense eski çağları düşününce birazcık daha durağan geliyor bana. Bir şarkının içine sindiğini nasıl anlıyorsun? Tekrar tekrar dinlemek geliyor. İçim içime sığmıyor. Aşırı yükseliyorum yani yaptığım parçaya. O zaman anlıyorum. Zeynep Tanyalçın olarak Lil Zey'e neler söylersin? Lil Zey, benden çok farklı olmaya çalışma. Gerçek Zey'den kopma, hata yapmaktan korkma. Bir röportajında iyi olduğunuzu kanıtlarsanız kimse sizi ezemez demiştin. Sence sen iyi olduğunu nasıl kanıtlıyorsun? Öyle mi demişim? Bence yani fikrim değişti. Herkesin fikri değişebiliyor. Kanıtlama yarışı olduğunu düşünmüyorum bunun. Kimseden onay beklemememiz gerekiyor bence. Şu an katılmıyorum bu dediğim şeye. Gün geçtikçe artan bir fan kitlen olduğunu biliyoruz. Sence haterların da artıyor mu? Tabii ki de. Hem fan kitlem artıyor hem de haterlarım artıyor. Ama tek bir farkla fan kitlem daha hızlı bir şekilde artıyor. Zaten haterlar da olmasa kendimizi sorgularız. İlk Lil Zey albümünde bizi ne bekliyor? İddialı mısın? Evet, çok iddialıyım. Klasik bir albüm olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de dinleyicilerimin fikirleri çok önemli. Ama e, melodilerle dolu, anlam yüklü bir albüm. E, dinleyicide farklı bir iz ve his bırakacağını düşünüyorum. Şu parçayı geçeyim de bunu dinleyeyim diye dinlenilecek bir albüm olmayacak. Bence baştan sona dinlenilmesi gereken çok sürükleyici bir konsept olduğunu düşünüyorum ilk Lil Zey albümünün. Heveslenmem parçasını yazarken hevesini kıran ne oldu? Kendim, öldüremediğim çirkin yönlerim. En İzmirli özelliğini söyler misin? Yapıyorum, ediyorum, geliyorum, gidiyorum. Rap haricinde Lil Zey'den farklı tarzlar görecek miyiz? Tabii ki de, neden olmasın? Şu anki halim bu. Gelecekte daha durulabilirim. Senin için nerede nefes almak zor? Düşünce ve ifade özgürlüğünün olmadığı yerde, sansürün olduğu yerde. Senin önceliğin beat'in güzel olması mı yoksa sözlerin anlamlı olması mı? Hem beat'in hem sözlerin, her şeyin uyum ve ahenk içinde olması.
Kliplerinin altında bir alt metin olduğu belli. Anlamlı görüntülere önem veriyorsun. Klip konseptlerine nasıl karar veriyorsun? İlk önce hikayenin, şarkının ruhunu yansıtması çok önemli. Metaforlar olması, alt metinlerin olması. Sanatçının ön planda olmasından çok bir şeyin anlatıldığı klipleri seviyorum. Gelecekle ilgili en büyük ve en önemli hedefin ne? Gelecek ne ki? Yani geleceği biliyor muyuz? Kim ölecek, kim kalacak yarın? Nereden bileceksin? O yüzden e, hedefler koymayı çok sevmiyorum kendime. Ama hayaller kuruyorum tabii. O da bana kalsın. Tam şu an içeriye bir rapçi girecek olursa bu kim olsun isterdin? Easy, Young Thug. Şu an gözlerini kapat ve kendini bir yerde biriyle düşün. Kiminle, nerede, ne yapıyorsun? Muerte Beats, Erdem, Görkem, Berkin ve ben Santa Monica'da bir stüdyoda ikinci albüm üzerine çalışıyoruz. Vay be, ne hayal. Sana aşık olan biri sana nasıl açılmalı? Samimiyet benim için çok önemli. O yüzden doğrudan samimi bir şekilde belli etmesini isterdim. Şu anda tam olarak olmak istediğin konumda mısın yoksa bu daha başlangıç mı? Yok, bu daha başlangıç. Hip hop dışında en çok dinlediğim müzisyenler, gruplar. R and B, soul, funk çok seviyorum. Parliament Funkadelic, Curtis Mayfield, Isaac Hayes, Brandy, James Brown. Bir de jazz seviyorum çok. Nina Simone, Nat King Cole, Dinah Washington. İzmir mi İstanbul mu? Kolay, İzmir. Hangi şarkının seni en çok yansıtan tam şarkın olduğuna inanıyorsun? Bir gram eksik. Bütün Türkiye'nin canlı dinlediği bir konserde D J'sin. Açılış parçan ne olur? Travis Scott, Prayers Up olabilir. A$AP Rocky'den L S D olabilir. Ya da King Von'un anısına King Von'u çalardım aslında. Uzatıyorum, kısa cevaplar vermem lazım ama Pop Smoke da, yani Pop Smoke'u da kaybettik. Gerçekten çok kötü bir seneydi. M F Doom da öldü. O yüzden bu üçünden birinin şarkısıyla başlardım. Cevabım Hoe Cakes. Kendini en çok geliştirmek istediğin alan ne? Production, Pro Tools, tabii ki de kelime dağarcığı, daha farklı anlamlar yükleyebilmek cümleye. Şarkılarını sen de bizim gibi loop'a alıp dinliyor musun? Ben hiçbir parçayı loop'a alıp dinlemiyorum. Farklı şarkıları ard arda dinlemeyi seviyorum. Ama kendi şarkılarımı da çokça dinliyorum. Seviyorum yani parçalarımı. Şu anda aklına gelen ilk rap şarkısının başını söyle. Kötü sürtükleri gıdıklayın. Chain hanging in my ding-a-ling. Got 'em red bottoms, adım sanki Lil Wayne. İki telefonun ikisi de ring ring. Bixie King. A B D'ye dair özlediğim bir şey var mı? Arkadaşlarımı en çok özlüyorum. Sonra oradaki konserleri, Boston'daki House of Blues'u. Sonra şehirleri özlüyorum. Newbury Street, Buckhead, Bagel'ları, Urban Outfitters. Birçok şey varmış demek. Günümüzde YouTuber'lar, TikToker'lar da rap müzik yapmaya başladı. Sence nasıllar? Yapsınlar. Herkes istediğini yapmalı. Her şeyde olduğu gibi onda da iyisi de vardır, kötüsü de vardır. Ben şahsen takip etmiyorum. Bana üç tane TikToker rapçi say deseniz ya da YouTuber sayamam yani. Arkadaşlar sorularınız bu kadardı. Umarım güzel cevaplayabilmişimdir. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun.